Sağlık Bakanı da yoğun bakımlarda bir sıkıntı yok diyor ama şöyle bir sizi Adana'ya, Antalya'ya götüreyim de hastanelerin durumunu bir anlatsınlar hastaneye yolu düşenler.
Bir tablo daha gösteriyorum. yüz bin kişiye düşen erişkin yoğun bakım yatak sayısından bahsediyorum. Türkiye ile gurur duyun, iftihar edin.
Göre bırakın yoğun bakımda hasta yatırmayı, sedyelerde dahi boş yer olmadığı için üzülerek evlerinde tedaviye gönderilmekteler.
Sağlık Bakanlığı'nın bütçesi görüşülürken yapıldı bu konuşma. Türkiye'de yüz bin kişiye düşen yoğun bakım oranı yüzde kırk dedi. Türkiye'nin bu oranla dünyada birinci sırada olduğunu açıkladı. Oysa Türkiye'de yoğun bakım doluluk oranlarında alarm veriyor. Bir örneği Adana'dan. Yüksek riskli kentlerin başında Adana. Bakan yoğun bakımların yüzde yetmiş dokuzunun dolu olduğunu açıkladı. C H P milletvekili Müzeyyen Şevkin bu oranın yüzde yüz olduğunu söyledi. Şevkin'e göre değil hastanelerde, sedyelerde bile boş yer yok.
Sayın Sağlık Bakanı'nın Adana'da yüzde seksen bir oranında doluluk olduğuna ilişkin verdiği bilgi yanlıştır. Adana, Covid hastalığının en yoğun olarak yaşandığı illerden biridir. Doktorlardan aldığımız bilgiye göre bırakın yoğun bakımda hasta yatırmayı, sedyelerde dahi boş yer olmadığı için üzülerek evlerinde tedaviye gönderilmekteler.
Dünyada en çok yüz bin kişiye düşen yoğun bakım yatak sayısı olan ülke haline geldik. Bunu görüyor musunuz? kırk nokta üçe çıktı, kırk nokta üçe.
Lütfen Sağlık Bakanı sağlık üzerinden polemikleri bırakıp insanların hayatının önemli olduğu bu konuda bir an önce aşıların eşit bir şekilde, şeffaf bir şekilde yapılmasını sağlaması ve bu hastaneleri devreye sokması gerekiyor.
Şevkin'in dile getirdiği hastaneler üç kamu hastanesi. Hastanelerdeki doluluk oranına rağmen eski Numune Hastanesi, Göğüs Hastalıkları Hastanesi ve Askeri Hastane hala atıl durumda.
Bu kamu, bakın bu kamu hastaneleri.
Şevkin Adana için acilen tıpkı Almanya'da olduğu gibi tam kapanma olması gerektiği görüşünde.
Ve bu kapanma süresinde de tüm esnafımızın iaşesini temin edecek, evine ekmek götürecek olanakların gelir düzeyinin sağlanarak e, mutlaka Almanya'da yaşandığı gibi bir kapanmaya gitmesi gerekmektedir. Tek bir insanın canını kaybetmesine tahammülümüz kalmamıştır.